Gerizekalı ya. Of.
Tövbeler olsun. Kız bu ne hal? Sen ne dolanıyorsun orta yerde böyle cıbır cıbır acaba?
Ya anne dur ya, donuyorum, üstüme bir şey alayım öyle döv.
Allah cezanı versin senin inşallah kız. Kız ben. Ben namusumuza halel gelmesin diye azami dikkat ettikçe siz inadına mı yapıyorsunuz?
Ya anne ben manyak mıyım anadan üryan gezeyim, bir dinle.
Neyi dinleyeceğim? Ha bu Refika bizi sepetlemek için böyle fırsat kolluyor. He bir de seni böyle görsün, şu an kapının önündeyiz. Vallahi.
Anne benim suçum yok. Jacuzziyi deneyim dedim, İsmet geldi. Kıyafetlerimi kaçırdı hayvan.
Cıblak mı gördü yoksa seni?
Ha yok. Her yanımda köpük vardı.
He. He iyi madem ya. Vallahi bak şu an içim rahatladı gerçekten. Allah senin cezanı versin. Senin bir kere ne işin var alemin cahuzasının içinde? Sen benim yüreğime mi indireceksin?
Ya anne dur ya, her yerimi morartacaksın şimdi.
Morarsın. Her yanların, her yanların mosmor olsun. Ha bu İsmet'i tavlayacaksın derken ben sana bunu mu kastettim? Terbiyesiz.
Ya ne tavlayacağım onu be? Sen dün sinirlisin diye söyleyemedim. Hayatta evlenmem ben onunla.
Niye ki ne?
Niye olacak, tipim değil.
Ne öğreceksin kocanın diplisine dipsizin kızım? İrken diplisi dipsizi olmaz. Vallahi bak. Sen şimdi aplan gibi konaklarda hanım olmaya layık değil misin yani? Bence öylesin. Vallahi. Bak şu an aplanın gölgesinde dahi sen burada şoföre, hizmetçiye hepsine şarlıyorsun. Ha. Bir de düşün, koreçkisin. O zaman var ya, bunların alayının dozunu attırırsın yeminle.
Sen sahiden ablama. Sen sahiden ablama şeysin değil mi? Tamam kız anne. Tavlayacağım İsmet'i. Sonra da bu konağa hanım olacağım. Hepsini de böcek gibi ezeceğim.
Hah şöyle. Ahırlı olacak. Zaten akıllısın. Anasının güzel kuzusu. Allah'ım. Ay anam. Üşüyor mu anne? Gel saçlarını kurutalım.
Kahveler gelmiş. Beğendiniz mi?
Şahane.
Güzel. Ben çok güzel de bir tatlı var, onu söyleyeceğim size şimdi de.
Yok, yok, yok gerek.
Gerçekten mi?
Oğlum bir şey soracağım. Kim bu adamlar?
Baba şey iş için ya. Ama bizim öyle pek iş yapabileceğimiz tiplerden değiller yani.
Bak abiciğim. İş dünyasında kiminle iş yaptığın gerçekten çok önemlidir.
Alp Bey.
Yani cemiyette ya namın yürür, Alpçim, ya da adın kötüye çıkar.
Dinliyorum. Doğru.
Bu gerçekten çok önemli. Dikkat etmek lazım.
Doğru, haklısın babacığım.
Kalkalım mı?
Hadi.
Kalkıyor musunuz? Tamam. Ben eşlik edeyim size. Ne yapıyorsun sen ya?
Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bütün elemanlarınız bu arkadaş gibi mi?
Neva Hanım şef yardımcımızdı Türkemen'de.
Öyle mi? Vah vah. Elinize sağlık demek isterdim ama bu son gördüğüm durum hepinize geçmiş olsun dememi gerektiriyor.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi. Toplantıyı unut.
Tamam baba, tamam. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen ailemin yanında ne yaptın zannediyorsun ya? Bu ne?
Yaranız kanıyordu. Aklıma başka çare gelmedi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.